Hanımlar beyler, herkese merhaba. Bugün yirmi Ağustos iki bin yirmi beş Çarşamba. Saat sıfır iki kırk dokuz. İki gün önce Çanakkale'de devam eden orman yangını haberlerini görünce artık bir şeyler söylemeden duramadım ve dertleşmek için karşınızdayım. Dertli söylegen olur derler. Sizden ricam derdime ortak olmanız. Bu video ne zaman yayınlanır bilemiyorum ama an itibariyle beni duyuyorsanız sesimi ulaştırabilmişim demektir. Kendime sorduğum soruyu size de sorarak başlayayım. Ne olacak böyle? Mesela geçtiğimiz günlerde on kişi yangına müdahale ederken şehit oldu. on yurttaş, on evlat, belki on baba. Sınırları içinde yirmi iki milyon hektar orman bulunan, bununla birlikte üç tarafı denizlerle kaplı ülkede yanarak öldüler. iki bin yirmi beş Ocak ayında Beştepe Külliyesi'nin günlük harcaması kırk milyon lirayken öldüler. Yani on günlük harcama tutarıyla uçak alınabiliyor demektir bu yaklaşık olarak. Ben bir ülkenin yöneticisi olsam ve başıma böyle bir olay gelse yerin dibine girerim. İnsan içine çıkamam, bir dakika o koltukta kalamam. Ne içirip ne yediriyorlar da bu insanlar hala milletvekili, bakan, cumhurbaşkanı olarak o makamda kalabiliyorlar merak ediyorum. Neye ve nasıl inanıyorlar anlam veremiyorum. Enseyi karartma. Tamam. Karartmayalım enseyi. Son iki ayda yangın çıkan illeri saymam ister misin? Eskişehir, Uşak, Afyonkarahisar, Bilecik, Sakarya, Karabük, Manisa, İzmir, Hatay, Bursa, şimdi de Çanakkale. Yemyeşil ormanların kapkara kesildiğini görüp nasıl dümdüz devam edeceğiz hayatımıza? Selahattin Aydın var, bilirsiniz. Latmos Dağları ile ilgili yırtınıp duruyor. Latmos coğrafyasının madenciler yüzünden çöle döndüğünü görüp nasıl kin kusmayacaksın? Kamu yararına diyerek milletin oksijenini çalan bu vandalları görüp nasıl isyan etmeyeceksin? Yerli ya da yabancı. Hangi kamu yararı ayrıca? Vatan topraklarının delik deşik edilmesi ve siyanürle zehirlenmesi dışında kime ne kaldı? Abuk sabuk kanunlarla elinden alındığında bu topraklar nasıl normal kalacaksın? Kentsel dönüşüm, rezerv alan yasası, iklim kanunu. Bir gün Kaz Dağları'nda eylem yap, başka bir gün sosyal medyadan Munzur sahipsiz değildir etiketleri paylaş. Mecalin varsa dön bu tarafa, Ege'de yanan zeyt- zeytinliklerin maden arazisi olacağı ihtimalini lanetle, göz göre göre. Bir gün Latmos Dağları'nda Selahattin ol, Zeynep ol, diğer gün Kaz Dağları'na git Fazıl Say ol, eylem yap, Zeynep Yıldırım ol, zeytinlikleri savunan Sedat ol, E zaten bunların hepsinden önce sokak hayvanlarının vicdani koşullarda kısırlaştırılmak yerine zulüm ve işkenceyle yok edildiğini gördüğümüzde şaşırıyorduk, hayretler içerisinde kalıyorduk. Şimdi de terör örgütünü bitiriyorum ayağına, terörü yeniden hortlatacak adımlar atılışını izliyoruz. Nereden? Hapishane içerisinde yapılan videolu basın açıklamalarından. Kimin? Terör elebaşının video ile yaptığı açıklamadan. İmkanlara bakar mısın? Elebaşını özgürlüğe ulaştıramayınca özgürlüğü elebaşının ayağına getirdiler. Şimdi bir de P K K'ya özel yeni tanımlamalar yapacaklar. Diğer örgütlerden ayırıp hukuki kıstaslar getirecekler, belirleyecekler. Komisyonda konuşuluyor. Şu kadarcık süre zarfında özetlediğim ülke gündemine bakar mısın? Yani canımızı sıkacak başka bir şey kaldı mı acaba diye geriye dönüp bakarken neyi hatırlıyoruz? Diploma krizi. Yüzlerce insana sahte ehliyet vermişler. kırk beş bin, yüz bin lira, on beş bin lira. Kim neye tutturursa, ne kadar tutturursa. Ve o insanlar trafikteler şu an. Ya para karşılığında yüzlerce insana üniversite diploması vermişler. Bu, bu diplomalardan biri de hukuk fakültesi diploması. dört yüz bin lira. Üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğü diye avaz avaz bağırıyorlardı bir zamanlar meydanlarda. Şimdi gördük kimin hukuku olduğunu. E-imzalar satmışlar sahte kimliklerle. Hem de e-devlet üzerinden. Hem de depremde ölen insanların kimlikleri üzerinden. İçi dışı tefessüh etmiş, yanına yaklaşılmaz bir hale getirdiler güzelim memleketimi. Yüz yıl önce kana kan dişe diş savaştılar bu memleket için. Şimdi bakıyorsun ne il kaldı ne töre. Yüz yıl önce dahiyane çözümler ürettiler. Ama bugün bakıyorsun teker teker dinamit koyuyorlar o çözümlerin dibine. Hasbelkader patlamazsa ne ala, sevineceğiz. Sen git ta bin dokuz yüz otuz ikide bugünleri düşünerek diplomasiyle dil ucunu İran'dan al, Türk toprağı yap. Bugünün siyasileri öyle bir diplomasi yürütsünler ki kendi yöneticilerimiz ya da komşu ülkeler kırk dört gün savaşlarında kazanılan Zengezur koridorunu allayıp pullayıp yüz yıllığına Amerika'ya versinler. Adını da Trump yolu koysunlar. Karabağ meselesi çözüldü, artık Turan yolu açıldı derken Trump yolundan selam çaktılar ecnebiler. Dua edelim de umduğunu bulamadan defolup gitsinler. Yoksa ne Turan kalacak ne Türkistan. Atatürk'ün şu hayallerini taharetsiz ecnebilerin vicdanına emanet ettik resmen. Yine de zaman gösterecek tabii. Çünkü zaten Rusya ve İran rahat durmayacaktı, evet. Ama bunlardan çekinip Amerika'nın vicdanına esir olmak da hiç sevinilecek bir şey değil.
Valla çok yalnızız. Yalnızız gerçekten. Ya konuştukça bir sürü olay geliyor aklıma. Hangi birini anlatıp da içimi soğutayım bilmiyorum. Eğitim sistemi oyuncak oldu. Çiftçi toprağa küstü. Öğrenci öğretmenine küstü. İşçi fabrikasına küstü. Öğretmen öğrencisine küstü. Gençlik ülkesine küstü. Ülkesini terk ediyor. Bunun önüne geçmek gerekirken Türkiye bir doktor kaybetti. Almanya bir bilmem ne kazandı. Türkiye bir mühendis kaybetti. Norveç bilmem ne kazandı diye sessiz çığlık atanlara gitmeyin, ülkenizi terk etmeyin, bakın şunları şunları yapacağız, yeni planlarımız var demek yerine giderlerse gitsinler dediler. Onlar da gitti. seksen yıldır ayakta kalan ulus devlet yaklaşık otuz yıl, otuz yılda yerle yeksan oldu. Lüks restoranlarda Rus'un Arap'ın ağzına lahmacun veren Türk kızını görüp de ne oluyor arkadaş biz neydik ne olduk demeyen Türk siyasetçi olur mu Allah aşkına? Amerikan elçinin lafını mı duymak gerekiyordu kafamıza dank etmesi için? Ne diyor taharetsiz ecnebi? Güçlü ulus devletler İsrail için tehdittir. Benim ülkemde, benim topraklarımda bu coğrafyanın en güçlü ulus devletinin sınırları içinde tehdit eder şekilde laflar zırvalıyor. Nasıl yanmayacaksın? Nasıl kahrolmayacaksın? İçten içe, ister istemez, yavaş yavaş ama mütemadiyen nasıl kan ağlamayacaksın? Mersin'de Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde çalışıp da üç aydır maaşını alamayan insanlar alın ter, terinin karşılığını istediler. Karşılarında Toma gördüler. Nasıl için kan ağlamayacak? Vallahi dertliyim. Dertliyiz. Biliyorum yalnız değilim. Ülkesinin, milletinin derdiyle dertlenen vatan evlatları elbette var. Gelin bir şeyler yapalım, birbirimize destek olalım diyeceğim ama ne yapacağımızı gerçekten bilmiyorum. Bu gidiş hiç hayra alamet değil, uçurumdan yuvarlanıyoruz. Kendi adıma şu kadar söyleyebilirim ama ülkemi böyle görmektense Mehmet Akif Ersoy'un ifadesiyle ezeli nefayı duymayı tercih ederim. Sura üflesin melek, kopsun ne kopacaksa. Diyor ya aynı şiirde. Cani geziyor dipdiri, can vermede masum. Suç başkasınındır da niçin başkası mahkum? Eyvah! Beş on kafirin imanına kandık. Bir uykuya daldık ki cehennemde uyandık. Madem ki ey adli ilahi yakacaktın, yaksaydın evvel onları. Tuttun bizi yaktın. Yetmez mi musab olduğumuz bunca devahi? Ağzım kurusun, yok musun ey adli ilahi? Bugün olsa neler yazardı bilmiyorum. Peki bunca dertten, bunca hoyratlıktan sonra ne yapacağız? Oturup bekleyemeyiz. Yazık oldu deyip geçemeyiz. Eğer sıkıntılardan bahsedip çözümler dile getirilmezse bu eksik ve basit olur. Tabii ki basit olanı seçmeyeceğiz. En azından kendi doğrularımı da anlatayım ve videoyu sonlandırayım.
Elbette önce şeffaflık olmalı. Bu memlekette bir kuruşun bile hesabını vermeyen kimse kalmamalı. Kamu harcamaları, ihaleler, siyasetçilerin mal varlıkları hepsi halkın gözünün önünde olmalı. Bağımsız yargı ve denetim kurumları siyasi emir bekleyen memurlar değil de hukukun kendisi gibi çalışmalı. Görevi kötüye kullananın, halkın görevini boşa çıkaranın koltuğu otomatik olarak düşmeli. Ne kadar kolay söyleniyor değil mi? Sonra doğamız, sahip çıkmalıyız doğamıza. Ormanlarımızı, dağlarımızı, zeytinliklerimizi artık rantın israfına, insafına bırakmamalıyız. Yangın söndürme ocaklarımız hazır olmalı. Gönüllüler eğitimli olmalı. Teknolojimiz yangından önce bizi uyarmalı. Maden uğruna talan edilen yerlerde bilim insanlarının dur deme yetkisi olmalı. Rezerv alan, kentsel dönüşüm diye koca şehirleri beton mezarlığına çeviren yasalar artık çöpe gitmeli. Çünkü zarar vermeye başladı. Eğitim, liyakatın geri gelmesi gerekmekte. Öğretmeni, müdürü, akademisyeni hak eden emeğiyle o makama gelmeli. E gençler gideyim de kurtulayım, kurtulayım dememeli. Onlara burada yaşamak için sebep vermeliyiz. Beyin göçünü tersine çevirecek koşulları sağlamalıyız. Sahte diploma, sahte ehliyet üreten, sahte diploma üreten, satın alan da aynı şekilde ağır bedellerle cezalandırılmalı. Hukuk, adalet herkes için aynı olmalı. Mahkeme kapısında kimin kim olduğuna bakılmamalı. Ya sosyal medyadan dava yürütülmemeli. Siyasi suç tanımları netleşmeli. E, keyfi tutuklamalar son bulmalı günümüzde de yaşadığımız. Çünkü güçlü olanın hukuk değil, hukukun üstünlüğünü yeniden bu topraklara da hükmetmesini sağlamalı. Ekonomi, yerli, yerli üretimi desteklemeliyiz. Çiftçi toprağına küsmemeli, işçi hakkını almalı. Ya karşısında toma görmemeli işçi. Lüks makam araçları, şatafatlı saray sofraları, bunlar tarihe karışmalı artık. Ve biz tabii ki sivil toplum, kendi memleketimizin kaderini elimizden bırakmamalıyız. Kentlerde, köylerde halk meclisleri olmalı. Kararları tepeden değil, tabandan almalıyız. Barışçıl olmalıyız. Protestoların önü açılmalı. Ve en önemlilerinden biri tabii ki dış politika. Bir kapıya yaslanıp diğerlerine düşmanlık besleyen değil, her kapıyla dost, her adımda bağımsız olmalıyız. Komşuyla kavga eden değil, işbirliği yapan bir ülke olmalıyız. Yüz yıl önce olduğu gibi yurtta sulh, cihanda sulh diyebilmeliyiz.
Biliyorum bunlar kolay değil ama bunlar imkansız da değil. Yeter ki biz böyle gelmiş böyle gider diyenlerden olmayalım, şahsımız adına söylüyorum. Yeter ki her şeyden önce ahlakı, adaleti ve vicdanı yeniden bu memleketin temeline koymaya çalışalım. Bunu başarırsak ne orman yanar, ne gençlerimiz göç eder, ne emekçinin alın teri çalınır. Biz öncelikle bilinçlenmeliyiz. Farkındalığımızı yeniden elimize almalıyız. İşte o gün geldiğinde bu ülkede bir daha asla uçurumun kenarında olmayacaktır. Ben İsmail Bahadır Peker. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.